Dokuzuncu sorumuz geliyor. Azerbaycan dilindeki adı Çerşembe akşamı olan günün Türkiye Türkçesindeki adı nedir? A. Pazartesi, B. Salı, C. Çarşamba, D. Perşembe.
Ben evet, e, galiba bunun ay cevabını biliyorum galiba. Yani şöyle bir çağrışım yapacağım. Şimdi e, ben Antalyalıyım. Annem Demreli. E, babam Kalkanlı. Batı Antalyalıyız biz. Bizim orada bir söylem vardır. Cuma akşamı, hatta cuma akşamı derler. Cuma akşamı diye. Ve perşembe akşamları için kullanılır bu. Yani perşembe için kullanılır cuma akşamı. Bir gün öncesi. Şimdi Azerbaycan aslında çok yakın bir coğrafya değil ama yani e, aynı dil. Belki e, etkilenmiş olabilir diye düşünüyorum. Çarşamba akşamı bu mantıkla salı olur diye tahmin ediyorum. Çünkü evet cuma akşamı bizde perşembe. Öyle derler. Hatta cuma akşamları ben anneannemi ararım. Önce bir akşam olduğu için cumasını bir hayırlarım. Ondan ertesi gün cuma oluyor.
Ertesi gün mü cuma oluyor? Perşembeden arıyorsun ve ona cuma akşamı mı deniyor sizde?
Perşembe akşamından aranır, evet. Evet, cuma akşamı deniyor perşembeye bizde. Um, o yüzden Aa, ben bunu ben bu riski alacağım ya. Bu, bu değer yani. Ben
Bu riski alırsan iki yüz bin liralık soruya cevap vermiş olacaksın. Ama yanlış cevap verirsen elli bin lira alacaksın.
Eli, evet.
Ama yok ben çekiliyorum dersen yüz bin lirayla gidersin.
Evet. Şimdi tabii aa, bu parayla ne yapacağım onu da bir düşünüyorum. Ee, şimdi anneme...
Balık alacağım deme lütfen.
Yok, balık almayacağım. <laughs> ee, anneme sordum aslında. Annem şöyle dedi. Altın al. Altın al. At kenara.
Anneler evet.
Tabii.
Anneler, anneler zaten evet.
Yani onu yıllarca söyledi. Attım mı atmadım. Ee, ama şöyle bir şey yapabiliriz. Tabii bu iki yüz bin lira olursa daha güzel olur. Ee, nişanlıyım yani evleniriz, düğün yaparız.
Bir katkısı olur.
Tabii o zaman mesela kesinlikle o L koltuğa ihtiyacımız <laughs> var bizim.
Beyaz eşya çıkar aradan, koltuk, koltuk takımı çıkar aradan. Değil mi?
Ee, ve gelen, e, bizim dedim ya hısım akraba çok fazla. Bir de onlar yıllardır soruyorlar, Melike ne zaman evlenir? Demek ki altınlarını biriktirmişler. Sesleniyorum, gelin altınlarınızı takın artık. O yüzden yine altına çevirmiş olacağım <laughs> yani bir şekilde.
Çok düğüne gittiniz mi?
Ay çok taktım.
Altın taktınız mı? Tamam, karşılığı gelir.
Lütfen. Evet. <laughs> Çok taktım. <laughs> Um, o yüzden ay hadi bakalım ben buna. Evet. Perşembe akşam. Cuma akşamı bizde perşembe. Evet. Söylüyorum. B. Salı. Son karar. Anneannemin duasını aldım galiba.
Evet. Bu mantıkla baktığımızda doğru. Perşembe akşamından okunur Cuma selası.
<laughs> Tabii.
O gün de perşembedir.
Evet.
Değil mi?
Evet.
Cuma selası olarak adlandıran sela aslında Cuma, Perşembe akşamı okunur ve o gün perşembedir.
Cuma selasıdır. Hı hı.
Bu mantıkla da çerşembe akşamı salıdır.
Evet. Salı.